Dedikleri şey zaten. Her gün gelip kavga mı ettiniz diyorlar ya.
Ya şaka, şaka bir yana.
Ne var? Dur geliyorum pardon.
Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <laughs> Niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok ki bize bir kahve getirsin. İki ay sonra ihanet. Yayındayım. Hadi yana bağırıyor bu.
Tuğkan.
Efendim yenge.
<laughs> Allah.
Gel sopayla.
Gel lan buraya.
Başla deyince başlayacağım. üç iki.
Sikerim üç ikisini.
Ulan dur amına koyarım senin ha sikik.
Kardeşim. Oğlum kusura bakma. Efecan.
Abi ben bir Maltepe'ye geçip geliyorum on dakika.
Aa biz aynı takımda mıyız? <laughs> Pardon ben.
Böyle bir dünya yoktu. Direkt mermi manyağı olursun.
Oyundaki herkes aimless.
Tabii tabii koskoca bir Star Wars evreninde gibiyiz.
Tabii ya.
Her mermi başka yere gidiyor.
Sanki böyle her yerde Mia varmış gibi.
<laughs>
Koy oraya bir tane Black Rose crossçulardan.
You sure it's a good pilot, right?
Bak nasıl vuruyor.
Yeah, kind of sure. Come on, man. You know I'm not a fan of heights. Don't worry.
Selamünaleyküm abi, abonelik bana hediye gelmişti, devam ettireyim dedim. Yayıncılığım boyunca sana destek olmaya devam edeceğim. Daşşaklarını yesinler kardeşimsin. Şu taşak yeme olayını bir ara gerçekten bunu özel yayın açacağım.
Bir de geveleme var abi.
Ne bunun, bununla ilgili
İyi.
çeşitli teoriler belki sonunda.
İlik gibi çekiyor değil mi başını?
Gev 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 gev.
İrmik dolması mı oluyor?
Herkes pisleşti bir anda.
Ya iğrençsiniz ya valla, inanamıyorum böyle bir insanlarla arkadaşlık.
İncik kebabı gibi emen kimdi daha demin?
Yani.
Hayır. Ne kılafı hemen ağzından
Klaf.
Klafta amına koyayım.
söyledi. Ben değildim.
Rane.
Yalancıya bak.
Rane.
Vallahi ben değildim bu sefer. Ya bu sefer değildim.
Fighting Club diye bir şey var. E, futbol sahasında o sah- yuvarlak çizgi var ya, futboldan anlamam fazla.
Hı hı.
Onun içinde topladılar hepimizi. Yakın dövüş dersleri var ya, çok iyi yakın dövüşte. Dediler de burada bir kişi kalacak dedi. Dövüşeceksiniz, vurmak yok dedi, tamam mı?
Sadece fırlatma ve devirme mi?
Surata tekme abi, pes etme, boğma, kol kırma filan.
<laughs> Ama surata vurmayın.
Ama kol kırma, Şöyle, kol kırma böyle.
Parmaklar yamuk yamuk böyle.
Basıyorsun, kırmıyorsun. Mesela aldın, basıyorsun.
Silah ver.
Kırma yok, anladın mı? Yani acıtma. Pes ediyorsun, dairenin dışına çıkıyorsun. Şimdi
Abi Zello'nun chatinde adamı darlıyorlar. Ya tamam, bunu buraya yazınca sen oraya ister istemez bir sürü adamı daha yolluyorsun. Yani şu Twitch taktiğini öğrenemediniz. Mesela ekranda yarak gözüküyor, abi yarak gözüktü diyorsun. Hani orada sussan, atıyorum mesela yirmi bin kişi yarrağı görmediyse gözüne sokuyorsun. Abi haberin olsun yarrak gözüktü. E yarrak sen bana destek olmuyorsun ki. Gibi, anladın? Ya sizin kafanızı kullanmanız lazım. Ha, yarak gözüktü susalım, konuyu dağıtalım ki gözükmesin. Abi yarrak gözüktü, yarrak gözüktü, abi görmedin yarrak vardı. Oğlum böyle böyle sevimli durduklarına bakmayın oğlum. Ben de besledim. Sabahın beşine tak tak bir şeyler yapıyor amına koyayım. Hiç böyle değil yani. Gaza gelmeyin. Anasını bellemiş perdelerimi merdelerimi tut falan diyor. Sus lan diyorum, sabah kalkıp böyle bakıyor oradan. Sessizleşiyor, tamam diyorum artık uyuyabilirim. Yatağa tam giriyorum. Bak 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 bir şeyler yapıyor. Amına koyayım lan, normal bir melodi çıkar ya. Ama benimkisi çiftleşti. Dördüncü, dördüncü doğumunu yaptı.
Tutuyorum tutamıyorum. Eller bilen gitmiş böyle. Tamam Atmaya çalışıyorum bilmem ne.
Hal yok, derman yok.
Hadi bağırıyor bab, hadi küçük kızlar kırıtmayın dövüşün bilmem ne. Ondan sonra ben böyle atmaya çalışırken onu
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle atmaya çalışıyorum ya aslında. Bu, bu kolundan boğazıma sarıl bak, sarıl boğazıma. Hani böyle boğma var ya. Sıkıyor böyle ya. Bir baktım hayaları burada. Hayaları, hayaları gözümün önünde.
Ben bir işeyip geliyorum ya.
Mücevherleri bir yakaladım onu. Nasıl bağırtırıyor. Bir de alnından tuttum aşağı. Dang bile. Adam bağırıyor hala, ben bırakmıyorum. Pes ediyor yani böyle. O kadar.
Pes ettirdiniz mi onu da?
Tabii canım.
Ama hassas noktadan.
Hayalar, hayalar yasaklı değil yani.
Değilmiş.
Yok işte dedi yani vurmak yok.
Sur- Vurmuyor, yakalama var.
<laughs> Ondan sonra ama öyle teknik ki kafama sarılınca <laughs> yüzüm tam orada.
Yani misket gibi
Bir, bir çaktım bir de yakaladım sıkarak falan. Ondan sonra işte dedi çok güzel. Şimdi
Milleti sen niye böyle yaptın?
But, you know, naturally, I am
Sabah akşam dolapta süt yok niye kafama tencere attın?
You know, until I've got a better measure of them.
Okay, I have a question for you then. Um, what do you think of my personality?
I would say that um, I'm I've got to go.
Kaşlarını
Was that Paige? Was that a, was that a baby?
Um, yeah, it, it's my daughter. I'm sorry, Vinny.
No. That...
Görüşürüz. Arka Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Piston aşağı.
Are you sure? Yeah, it's a pretty.
Duvara duvara vuruyor.
Amına korum ama bak gel lan buraya.
Al onu kendini de aşağı at. Al
At kendini de. Ah. Oha! Oha! Oha!
Ne? Ne?
Ah siktir! Aa! Böyle bir şey yok. Mert ne yap ne et yen onu bak.
Abi beni siker.
The really, really long thumb.
Я обещала показывать вам милых пациентов. Хоба, посмотрите на эту мордаху.
Sakat eder ne demek lan? <laughs> Amına koyayım. Hepinizin aklına aynı şey geliyor değil mi? Pis herifler. <laughs> Ya herkes de kibar takılıyor ya bunu. Herkesin kafada aynı şey var ama. <laughs> Bir tane açık sözü çıkıyor. Sakat eder. <laughs> Dur bekle. Yukarıdaki öldü Egemen gel buraya. Hay amına koyayım.
Tamam. Kordi abi görüşürüz.
E, Korducuğum Allah'a emanet. Büyük yalancısın. Abi. Bir tur daha yaşamak için bu kadar büyük yalan söyleyebilmen.
E... Efendim abi?
<laughs> Diyorum ki bir, bir el daha yaşayacağım diye bu kadar yalan...
Şüpheli gibi.
Söyleme.
Anlamadım.
Ne diyorsun yarram?
Ben Tuğkan abiye veriyorum oyunu.
Abi Tuğkan abi katil, niye
Bence de Tuğkan abi bu arada.
Lan!
Abi!
Ne yapıyorsunuz?
Okan'la
Sen kendine verdin abi, sen kendine verdin. Kendine
Kendime mi verdim? Nasıl kendime verdim?
<laughs> Kendine verdin.
Öyle bir şey yok. Siktir lan. Hayır hayır, dur. Gel gel. Yok öyle bir şey lan.
Aaaa! Amına kodumun.
<laughs> Gel çabuk.
Hayvan duyarı kastım son anda.
O seni tutacağım buradan. Bak tam uçta yap onu.
Sağlı geliyorum.
Daha değil, daha değil. Daha değil.
Hayır.
Vincent.
Nasıl tutsun?
<laughs> Daha değil, daha değil. Şimdi.
Yarrak daha değil ya. Eliyle daha çekiyor değil mi son anda?
Daha yapıyor böyle. Aman ey aman.
Git amına kodum.
Bir önemli abi. <laughs> Oğlum saçmalamayın ya. Hayallerini mi yaşayacaksın orada, ne yapacaksın? Ulan keşke gerçek hayatta böyle olsaydı.
Bekle. Dur bekle. Al başa.
Evet.
Futbol sahası kadar olsaydı proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Başlat. Dur dur.
Benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil ama ne yaparsınız bilim insanları grafiği sese dönüştürünce böyle bir şey ortaya çıkmış. Her neyse işte bu iki kara deliğin çarpışması sonucu oluşan gravitasyonel dalgalar da böylece dünyamızın içinden gelip...
Of ya. Adam ne anlatıyor, biz neyi kovalıyoruz ya.
Geçti ve o bu gelip geçme esnasında...
Atmosfer direkt şey değil mi? Fıttırıs'te bir tane dizi vardı. Shattered neydi lan? Sonra hatta ikinci sezonunda başroldeki adam değişti. Karbon muydu neydi dizinin şeyi? Ha o Gikas'ın dediğinden. Direkt bana o diziyi hatırlattı şu an. Hadi bakayım. Lan! Hayırdır oğlum? Düşündüm orada ya. Orada dedim hiç içine girmeden uzarım dedim.
Altıda girdim.
Sunshine.
Tamam basitti.
Ya.
Basit bir oyundu.
Üç fark oldu yani.
Hazır mısınız?
Sunshine. Bak tek atacağım, izle izle izle. Tak tak tak. Sunshine. Eee.
Tam Mert'i geçmişim. Yeter bu başarı bana.
Kendine bir şekilde.
Aynen öyle. Senin gibi var desin kardeşim. Çık var de ya.
Ay ya konuşuyorum bak. Diyorum ki bir ara konuştum vardı. Artık o da yok.
Hemen Mert bir konuşma anını canlandır kardeşim.
Sana çok acıyım.
Nefes alamıyorum.
Ya buna en çok Fulundar gülüyor ya bir de.
Evet, en çok Fulundar gülüyor.
Çok komik.
Ben bir de ayrılık konuşması yaparım.
Bir de ayrılık konuşması yaparım.
Aynen.
Ayrılık konuşması.
Beni bırakma falan.
Ya beni bırakma. Niye böyle?
Of. Allah'ım ya bunları nasıl manita yapacak bu adamlar bilmiyorum. <laughs> Konuşana bak amına koyayım. Neyse.
Of abi.
Egemen.
Ne oldu? Ha.
Arkadaşlar.
Evet.
E- elin, elinizde elinizde kullanmadığınız ne kadar kutu var?
Çok.
Arkadaşlar gerekli kasaları yazıyorum bak.
Adam kırk bin izleniyor, yirmi kuruşluk kasa dileniyor.
Seni var ya harbi as- asker öncesi döverim, altı ay ertelenir bak.
Olur.
<laughs> Olur diyor bir de. Gideyim döveyim mi lan? O, ne olur lan öyle bir şey olsa. Ağzın burnun kırılsa mesela kaç günde rapor alırsın ya da ka- rapor ne kadar verirler acaba?
Devlet malı olarak geçiyorum abi şu an.
<laughs>
Sana muhtemelen dava açarım. <laughs> Sonra da Türkiye'ye gelmem bir daha.
Adam sürekli devlet malıyım diyor. altı aydır dövemiyoruz çocuğu ya. E ben o askerden döndüğümde barda kavga ettiğimde ben de devlet malıydım. Dava mı açsaydım ben orada?
Döndüğünde olmuyor abi.
Niye yok, hayır. Döndüğünde bir belirli bir süresi var onun. Ben öyle biliyorum. Değişmiştir belki.
Biz açalım abi. Ama hediye sana geldi.
Ah! Ah!
Ne oldu abi?
Dir dirseğim çarptı. Dirseğim koptu.